Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncu Gökhan'dan yepyeni görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Gökhan hayranlarıyla buluştu. Şu an hayranlarıyla birlikte güzel fotoğraflar çektiren yakışıklı oyuncunun güzel görüntülerini izliyorsunuz. Oyuncunu seviyorsanız, Gökhan Alkan'ı seviyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz nasıl bir oyuncu diye. Sizlerin yorumlarınızı bekleyeceğim arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın ki herkes güzel videomuzu görsün arkadaşlar, izlesin. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olalım ki arkadaşlar hep beraber büyüyelim. Haberler kanalı olarak bizden bu kadar şimdilik, bizi takipten kalın. Güzel videolarımız gelmekte olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.